Hello. Ahiretliyim tutturdu, hamama gidelim, hamama gidelim. Hamam dumping. Ne? Bir şey bir şey bilmek. Her neyse. Sıfadu eşkali.
Aliye-i Sultaniye-i Osmaniye'ye.
Allah'ım çok kötüyüm şu anda. Hele. Papağan kuşu gibi oldum, evet. Neyse. Kukuk. Arkadaşlar ben bu Pervin'den kurtulamadım. Pervin kim derseniz benim ahiretliyim.
Bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin.
Ben gayet yeni gelin gibi bütün beyaz havluları aldım evdeki. Kaybedersem annem beni döver. Ne anladın? Ne anladın? Döverse hastanelik olurum. Bilin ki bir hafta video atamadığımın sebebi odur. Neyse. Hazırladım. Kendimi de hazırladım. Burada kaşlarımı açtım.
Bir kadını nasıl değiştiriyor? Bak.
Neyse. Bilerek bu arada güneş gözlüğü taktım ki makyajsızım arkadaşlar.
Bir kadını nasıl değiştiriyor? Bak.
Bu kadar oluyor. Neyse. Şimdi Hüseyin Su'yu ikna falan edeceğiz. Tamam mı? Hüseyin Su kim derseniz babam. Babamı ikna edeceğiz ki beni, ben şu an makyaj yapmak zorunda kalmayayım, beni arabayla götürsün. Bir sevda gezeyim.
Elif.
He?
Telefonla konuşuyor.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Çok.
Ya telefon.
İnternete baksın. Oğuz internete baktı mı neye dikkat edecek?
Few moments later.
Bin lira koyma da beş bin lira koyacaksın en fazla.
Altı.
Al bin lira vermesin, koymasın.
Niye?
De oğlum, oğlum parası de yani yazık de öğrenci o kadar heves etti de yani.
Ne olur ablam sevdiğin altın olsun ablam.
Altı yapmasın.
Bu arka plan daha güzelmiş. Sen beni götürecek misin bugün?
Evet.
Tamam.
Ver.
Hamama götürecek misin baba?
Heh.
Götürecek misin beni?
Yok.
Yok. Ya.
İşte bu be! İşte!
Neyse. Evet. Götürecek arkadaşlar.
iPhone on bir alınca neye dikkat etmemiz lazım?
Bu sıcakta da hamama gitmek nasıl bir beyin var ben anlamadım ki.
E yok.
Sende beyin yok. Biraz.
Yok.
Zaten sıcak bunalıyorum diyor. Orada daha çok buna nefes alamazsınız ki.
Kaçarız.
Hani on birinci ay olsa on ikinci olsa dersin ki yani gidersin.
Ben bilmiyorum. Bak Pervin'i arayayım duy.
Abla ben de geleyim be.
Ya bu onunki de bilinçsiz ya.
Abla.
Arkadaşlar ben kombin değişikliği yaptım. Orada çok üşengeç bir insan olduğum için içime giydim, etek giydim de. Benim herif. Pirzola biftek, kaymaklı ekmek, günaçlı bahane. Neyse. Şuna bak. Millet nasıl gidiyor, ben nasıl gidiyorum?
Ben zayıflamam için çok ekmek yememem lazım.
Bu işte bir bokluk var.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Düzgün davran. Çık şuradan artık.
Biri benim damarıma basarsa beni zıplatmış olur.
Evimi taciz ediyorlar.
Senden önce ben vardım burada.
Ha?
Senden önce ben vardım bu evde.
Yok ben vardım. Sen, buraya, sen buraya yeni taşındınız.
Sen daha... Sen daha ana karnında bile yokken ben vardım. Buranın prensesi bendim ben.
Aynen aynen.
Prenses.
Prensese bak.
Evet biraz prensese bak da.
Şuna bak.
Oğlum küçükken prensestim ben.
Aynı Müslüm Gürses gibi. Zaten beyaz.
Kapıyı niye kilitlemiyorsun, ben kilitliyorum.
Bak iki kere kilitlesen Allah aşkına şunu bir alın ben de kurtulayım ne olur ya.
Benim daha yolum uzun uzun.
Alın alın bedava. Alın bedava. Babamdan önce ben vereceğim hadi.
Sen kimsin? Arkadaşlar. Buradan kamu spotu. Erkek kardeş eşittir dram. Hadi bakalım.
I'm sorry got that
Sana da
Arkadaşlar merhaba, yine biz.
Kemerlik burada kaldı.
Yine biz.
Arkadaşlar gidemezsek babama devreteceğim.
Hadi bizi taşıyabilecek mi acaba bu araba, bu yükü? Şapkan çok güzelmiş Oğuz.
Hoş
Siz hiç ihanete uğradığınızı hissettiğiniz oldu mu?
Halim yapıyor. Şımarma.
Şımarma.
Oğuz arkada hatim indiriyor.
Çocuğun şimdi emniyette kemerini çıkarttık ya.
Bu sıcakta hamam hamam nereden çıktı kızlar?
Evine soracağım.
Havuz var ya orada. Ama adı hamam
Hüseyin amca ben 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 dedim oraya gideceğim diye.
Nerelisin abla?
Bunlar peşime takıldı. Yoksa ben tek, Ben tek de giderdim.
Evet bizim aklımızda yoktu.
Ne abi ya? Ben kendime bakıyorum abi.
Kaç sene Aqua Park'a gittiniz, gitseydiniz.
Ay kanka telefon uzatma, korktum oradan uzatınca bir şey.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Nereden baba?
Düz düz.
Görmez misin?
Düz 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 düz.
Şimdi buradan sağa dönüş yasak. Sola yasak. O zaman diklemesine pola yapıştıracağım. Pola!
Ben tarif edeceğim sana.
Bye.
Ve bizim köyde de hamam var.
Aa şurada oturuyorum abla.
Arkadaşlar Mamak'ta <laughs> vlog katlı çalıyor.
Arkadaşlar kim bu sıcakta hamama gider?
Ama kimin yüzünden? Pervin. Gerçekten onun yüzünden yani. Ve gerçekten ben normalde gelmeyecektim. Baktım.
Ben de gelmeyecektim.
<laughs> Dedim ki bu, bu gerçekten bir YouTube video. Video.
Konuşamadım.
Erkek.
Hepinizi kira ücreti alırım. beş yüz beş yüz alırım.
Yeni sözler. Ne, ne söylemek istersin?
Çok güzel bir şey. Sözlerini tavsiye ediyorum.
Ya de git ya sen de.
Al benim.
Oğulcan sen eşyaları ver bize.
Antep'in hamamları dikileri.
Arkadaşlar oraya kamera götüremediğim için şu an tenim mi açılmış? Hazırlanmadı. Bir yorumlarınızı alacağım. Evet. Ne düşünüyorsun?
Hala terliyorum.
Nasıldı? <laughs>
Burası çok bol ama öyle bir kese atmışlar ki. Abo.
Fark ettiyseniz zaten rengimiz açıldı.
Gerçekten.
Senin gözlerin mavi be.
Ten rengim bir tık, hatta iki tık açılmış olabilir. Yani masaj yaptılar, kese köpük. Ellerine emeğine sağlık gerçekten. İyi ki gelmişiz. Çok memnun kaldım.
Esror.
Ben zaten beyazdım. Köleler gibi oldum. Mis gibi kokuyorum. Bir masajları var, bir masajları. Muah! Kesinlikle gelin.
Seher'e.
Ben Aqua'ya gitmeyi tercih ederdim. Çok sıcak burası. Şu an yüzümden <laughs> ter akıyor resmen. Ama güzeldi.
Ya genel olarak ben mesela ilk kez hamam deneyimim diyebilirim. Diğeri çok küçüktüm. Şu an
Elhamdülillah. Biraz hastayım da ama daha iyiyim. Buraya geldim daha iyi oldu.
Biz Esra ile şeye girdik. Neydi?
Sauna, mentol.
Saunaya girdik, mentolü. Harika böyle gerçekten.
Evet, orası cel.
Yani kız kıza yapılacak date'lerden yüzde yüz bir tanesi. Öneririm, böyle can sıkıntısından falan ne yapacağınızı bilmiyorsanız yüzde yüz hamama gelin. Evet yani herkesten tam not alın.
Biraz daha böyle
Yazın kışın fark etmez, gelin.
Bir süre evet.
Biraz daha soğuk olsun
Masaj da yapıyorlar.
Ama bir şey soracağım.
Havuzu da gayet ideal. Kaydırağı da var. Hani kadar el kayamasa da kaydırak.
Arkadaşlar
Öğren.
Ben çok boğuldum.
Olmaz üç.
Elimle, elimle bir kere kayak dedim, bana tutundu koala gibi böyle bırakmıyor.
Ben on beş yirmi kere kaydım, kaymışım.
Mesela çok hızlı kaydı gerçekten ama tam bir şey olmadı.
Bana hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar neyse buna değdi ama.
Ya yüzümden krem akıyor şu an.
Küpem yok. Yemin et.
Bir vuracaksın şuna. Bir döveceksin.
Kaşınıyor arkadaşlar. Neyse. Son olarak.
Son olarak şunu göstereyim de.
Ya Allah'ım yarabbim.
Sözlü olarak ilk hamamı.
O zaman biz kaçalım vakti. Bye bye.
Bye bye.
Bye.
Her bakışın işte hançer şurama, tuzlar bastı sinemdeki yarama. Seher vakti saçlarını tarama.